Yemezsen bana darılmazsın değil mi?
Yok canım.
Bence sen de yeme. Düğüne kadar dikkat et kendine. Biraz kilo almışsın galiba.
Hayır, fıstık gibi.
Girl, you a cowgirl. Did a handstand, I'm like, wow, girl. Got me fucking her upside down. Ooh, mm.
Bu kaçıncı terk bu yalancı rüzgar. Bir bakınca hasret bütün yıldızlar.
Çok sevdiğime değil, bilmem ne yanarım. Seni gördüm her gün içten içe kan.
Yapma ne olur, kızarsam son olur. İkimize bu dünya inan ki dar olur. Benim narin narin yarim suya düştü.
Anlamam nedenini, üzmüşler bebeğimi yar.
Fark atanlarız ve geride kaldınız. Bu ortam sevmiyor boş yapanları. Yolda kaldınız ve yok ki şansınız. Anladık ki bizi fazla kafaya taktınız. Gelme üstüme bir sal beni. Sen de ritme.
If you wanna go, then I'll be so lonely. If you're leaving, baby, let me down slowly. Let me down.
You can't take my youth away. Soul of mine will never break. As long as I wake up today.